Aşağıda çizgili kasta gerçekleşen bir tepkime çeşidi verilmiştir. Verilen tepkimelerle ilgili hangileri doğrudur diye soruyor bize. Kreatin fosfatın kreatine dönüştüğü bir tepkime zinciri görüyoruz arkadaşlar. Kreatin fosfat yapısındaki fosfatı ADP'ye aktarmış ve kısa yoldan bir ATP üretilmiş ve kreatin fosfat da fosfatını kaybettiği için kreatine dönmüş. Bunun tam tersi kreatin kreatin fosfata dönüşürken bu sefer ATP'nin yapısından bir fosfatı kreatine bağlamış. Bu da ADP'ye dönmüş. Aslında biz bunu konu anlatımında nasıl yapmıştık? Hemen hatırlayalım arkadaşlar. Aslında bu şekilde yazmıştık. İşte burada G ile gösterilen tepkime kreatin fosfatın kreatine dönüşmesi, yani egzersiz sırasında gerçekleşen olay, kısa yoldan bir ATP sentezi gerçekleşiyor çünkü. Dinlenme sırasında da ne oluyor? Kreatin ATP'den fosfat bağlıyor kendisine ve tekrar kreatin fosfata dönüşüyor. Şimdi verilerimizi birlikte değerlendirelim. G tepkimesi kasın kasılmasında gerçekleşir diyor. Egzersiz sırasında gerçekleşir kreatin fosfatın kreatine dönüşmesi. Çünkü kısa yoldan bir ATP üretimine ihtiyaç var. Dolayısıyla birinci verimiz doğru. H tepkimesi dinlenme sırasında gerçekleşir diyor. Biraz önce bahsettiğim gibi dinlenme sırasında olayın tam tersi gerçekleşir ki bir dahaki kasılmada yine elimizde kreatin fosfat olabilsin. Dolayısıyla ikinci verimiz de doğru. Kreatin kinaz enzimi tersinir çalışır diyor. Burada hem bu tarafa doğru hem bu tarafa doğru tepkimeyi gerçekleştirebilmiş kreatin kinaz enzimi. Dolayısıyla tersine çalıştığını şemadan da görüyoruz zaten. Bu yüzden doğru cevabımız E şıkkı.